Abi selamünaleyküm. Abi benim Instagram'da on dört milyon takipçim var da sosyal medyadan bizi takip edenlere biz para dağıtıyoruz abi. on dört milyon takipçimden biriyseniz size bin T L ödül veriyoruz abi.
Yok öyle bir şey yok. Tanesi on lira kadar.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, şu iki yüz, şu dört yüz, şu altı yüz, şu sekiz yüz, bu da bin abi.
Niye? Niye niye?
bir T L'm var mı abi? bir T L'm. Abi bir lirayı aldım. Bunları da tekrar sana geri sattım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bizden yana helal olsun abi.
Tamam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bugün eve erken gidin abi.
Tamam. Oldu.
Sağ ol abi.
Allah Allah.
Hayırlı işler.
Hakikaten gerçek misin ya?
Sağ ol. Sağ olun.
Hakikaten gerçek misin ya?
Abla gerçek olduğumuza inanmıyorlar. Bot diyorlar.